Luzi, umarım söylediğin kadar önemli bir şey gelmiştir. Bak çok heyecanlı geldim ve çok heyecanlı kaydı açtım şu anda. Oyunu da çok heyecanlı açtım, kaydı da çok heyecanlı açtım.
Çok önemli bir şey oldu abi.
Çok önemli, bak önemli deme, nadir bir şey döndü dedin bana.
Nadir, önemli, çok çok fena abi.
Benim kasalarımda niye new yazmıyor? Sen benim hesaptan mı baktın?
Bilmiyorum abi, bug'a girmiştir.
Benim hesaptan baktın.
Hayır.
Ya yürü git, kesin benim hesaptan baktı bu.
Ya yürü git ya dümenci ya.
Benim hesaptan baktın
Açık yolda.
Olabilir.
<chuckles>
sen.
Olabilir abi.
Açık yolda bilmiyordu.
<laughs>
<laughs>
Olabilir, olmayabilir.
Sevgili dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Saat şu anda 3'e 20 geçiyor arkadaşlar. Luzi benim WhatsApp'ıma spam yapıyor. Abi nadir bir şey geldi, nadir bir şey. Ne geldi diyorum. Gelip gör falan diyor. Şu anda kasalarda mı, çarkta mı? Ha tamam, kasalarda.
Sandıkta. Evet.
Bismillah diyorum sevgili dostlar. Hepiniz hoş geldiniz. Gerçekten nadirse Luzi'ye teşekkür edeceğim şu anda. Heyecanım umarım boşa çıkmaz arkadaşlar.
Rica ederim abi.
Basıyorum. 3,
Bas abi.
Bas abi.
2, 1.
Da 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 da.
Onun avradını, bu setler ne lan?
Ne?
Bunun... Oğlum setin güzelliği şaka mı?
Güzel.
Bu ne abi?
Oho, set çok iyi.
Oğlum bu set ne?
Oo.
Şu nasıl?
Bu ne?
Oo, bu da güzel.
Abi bu değil de bak bu yine güzel de şu ne abi?
Bu da güzel ama. Bu apayrı bir şey.
Oğlum bunun neresi nadir Luzi peki?
Aa.
Ananı avradını, beyzbol sopası dönmüş lan.
Ya.
Bir dakika, bu daha önce gelmiş miydi?
Ben görmedim.
Bunun farklısı gelmişti abi.
Bu nadir olan değil mi? Hani herkes hesabında olunca arkaya koyuyordu.
Evet.
O mu bu?
Evet abi o.
Abicim inanılmaz. Çok güzel oldu bak bu. Bu bu arada elinde mükemmel duruyor biliyor musun?
Aa.
Bu shotgun ne?
Evet abi bunun beğenisi niye düşük?
Beğenisi niye düşük? O kadar nadir çünkü. Bak.
Abi Levni niye sana popülerlik atıyor?
Arkadaşlar lan Levni bana niye popülerlik atıyor? Levni nerede?
Fake o, fake o.
Fake Levni mi?
<chuckles> Var, evet var bir tane öyle aynı ismi birebir. <chuckles>
Bir dakika ya.
Aa.
Fake Levni mi harbiden o?
Evet abi.
Bir tane var o büyük ihtimalle. Aynı birebir her şey. <chuckles>
Arkadaşlar Levni uyuyor şu anda.
Ne oynadı falan diyordu bana.
Aa bak Leni abi.
Aa harbiden fake lan bu.
Tabii. İsme baksana birebir almış ya. Takılıyor bana.
Oha.
Klana bak.
Abi bu çocuk, abi bir şey söyleyeyim mi?
<chuckles> Levni
He.
Bu çocuk TikTok'a video atıyor, tamam mı?
gibi takılıyor bu.
Leni geri geldi, Leni geri gitti diye.
<laughs>
Abi Leni bana dedi ki oğlum ben nereye geldim, nereye geri gittim?
Levni geri geldi, bir de Levni geri gitti diye mi atıyor?
Evet abi.
<laughs> Levni geri gitti.
Bu dolandırma muhabbetleri vardı ya hani, oradan korkmuş, ismini değiştirmiş.
<laughs> He.
Leni kayboldu diye video attı. <laughs> Leni bana bunu atıyor.
Bu arada arkadaşlar bugün takımımız 2 milyon liralık bir turnuvaya girecek.
Bak bak.
Bunun watch partisini Delo yapacak. Bilginiz olsun, Karaspor'un Instagram hesabında paylaşacağız. 2 gün sürecek. Bugün ve yarın olacak. Finalde ben açmayı düşünüyorum. Bilginiz olsun, 2 milyon lira para ödülü var. O yüzden açmayı düşünüyorum. Heyecanlı olur diye. Yani yarın ben açabilirim. Bugün Delo açacak muhtemelen. Haberiniz olsun.
2 milyon mu?
Evet, benim internet...
Biz ailecek izleriz.
<laughs> Neden <laughs> açamadığımı da söyleyeyim dostlar.
<laughs>
Benim internet dostlar 10 gündür problemli. Yani internetim saniyelik gidiyor ve bu yayında böyle abi yayın gitti, FPS gitti falan filan gibi sorunlar teşkil edecekti. Yarın benim internete bakmaya gelecekler dostlar. Muhtemelen düzeltecekler diye inanıyorum. En kötü düzeltmezseler bile ben bir tane daha internetim var içeride. Onu bağlayıp yapacağım. Bu sebepten dolayı ilk gün yokum ama ikinci gün finalde olmayı planlıyorum. Çünkü 2 milyon gerçekten çok iyi bir para ödülü.
Evet abi.
Bu resmi bir turnuva değil dostlar. ESA Games düzenliyor zannedersem. Tabii çok büyükler bu arada. Çok büyük bir organizatörler. <laughs> Zaten para ödülünden de belli.
Abi yani belli.
Her neyse.
<chuckles>
Üzerine Zaten 23 Haziran dostlar PMSL başlıyor bildiğiniz gibi. O zaten bizi çıldırtacak. Onun da finallere kalabilirsek inşallah. Finalleri offline olacak dostlar. Ben size böyle diyeceğim ki arkadaşlar şu tarihte gelin diyeceğim. Mesela bir tane diyelim ki bir spor salonu veya stadyum gibi, işte basket stadı gibi bir yerde offline olacak. Orada hem bunu beraber izlemiş olacağız hem de efsane olacak yani. Orada forma falan da dağıtırız böyle. Güzel olacak. Tabi bunlara daha vakit var ama ona bir ön alıştırma olmuş olur. Bir de özledik. Takımı izlemeyi çok özledim.
Abi özledik ya.
Bu arada için yalan olmasın, takımı yayında izlemeyi çok özledik. Çünkü yayın dışı zaten izliyoruz arkadaşlar. Ama yayında izlemeyi gerçekten çok özledik dostlar. Oğlum bende 1872 zaten para var da.
Rica ederim abi.
Yine de UC yükledim arkadaşlar tabii videoya başlamadan. Abi bu da güzel ya.
Oha her şey alabiliyorsun.
Bu da güzel. Bu da güzel.
Ya bak kafasını taksana mı?
Vallahi bu da güzel arkadaşlar. Şu çok önemli bir item var ya. Bunu arkalarına koyarlardı böyle, gördük bir şey derdik. Ulan beyzbol sopası var falan derdik. Peki bu setler ilk defa mı geldi oyuna?
Elde çok iyi duruyor abi. Evet.
İlk defa abi.
Ha, of benim elden nasıl döküldü öyle şeyler, görüyor musun? Bak. Oo. Lan ooo çok iyi duruyor.
Oha.
Arkadaşlar heh.
Abi şu seti giyip kafasını taksana be.
Hangisini, şunu mu?
Yok, alttaki var ya. O seti giy, gelinliği giy, gelinlik gibi olanı. Bir de şu saçı. Heh.
Şunu çıkartayım.
Böyle değil.
Oha.
Oo bu ne?
Of, böyle daha iyi oldu bak. <laughs>
Sarı gelin. Sarı.
Abi sallasana bir.
Çok güzel oldu.
Çok güzel oluyor böyle harbiden.
Ha.
Sarı gelin.
Şey kıyafeti gibi bu. Assassin's Creed kıyafeti gibi.
Oğlum baksana yüz ne kadar güzelleşiyor lan şu kafadakini takınca.
Evet.
Şu saçlar şuradan şey yapıyor ya.
Evet.
Arkadaşlar gerçekten bebek gibi. Başlamadan <laughs>
Ne oldu?
bu sefer Luzi mal değildir diyenler birer like atmayı unutmasın.
Hoşuma gitti.
Ulan bir de çok az like geliyor bu.
Az gelecek abi ya.
<laughs> Ama şu anda bak Luzi mal değil bu
Az gelir ya.
1K gelirse.
arada şu anda bunu yaparak.
Ne zaman mal?
Evet, dedim abi.
Ben az daha uyuyacaktım. Bu gece bir şey geleceğini bilmiyorduk biz.
Ne zaman abi?
Doğru.
Ya. Arkadaşlar Luzi mal değildir, evet.
Ya.
Mal değildir diyenler ilk defa bir atsın, sayımızı bilelim. Merak et. Harbiden
Düşünsene daha çokmuş.
Luzi ikinci hakkını kullandı bu arada bu ay
<chuckles> Daha çokmuş.
mal değildir diyenler daha çok sayıda.
abi. Luzi ikinci hakkını kullandı.
Evet, onu öğrenmiş olacağız. Hadi bakalım. <chuckles>
Arkadaşlar dur bakalım hele. Bismillah. Hemen başladık arkadaşlar. Belalı gelin başlığı geldi. Belalı gelin mi?
Belalı gelin.
Oo, belalı gelin. Hani anladın mı? Belalı.
Belalı.
Hani birisi bela okumuş hani, anladın mı?
<chuckles>
Allah belanı versin gelin.
<laughs> Hayır ya.
<laughs>
<chuckles> Öyle bir şey değil o ya.
<laughs> Nasıl bir şey ya?
<chuckles> Öyle değil abi o ya.
Nasıl bir şey lan öyle değilse? Öyle işte, belalı
Abi
Her şey abi
gelin.
belalı tehlikeli işte.
o hariç her şey olabilir.
Birisi bela atmış. Al demiş böyle, belayı atmış böyle.
Bela batmış.
O da belalı olmuş. Ya da bak, bela bir semt adı, belalı gelin.
Ne oluyor abi şu an?
Bayılacağım şimdi birazdan bak. <chuckles> Baygınlık geçirdim.
Ne yapıyorsun abi sen?
Abi o like o az önce Luzi mal değil like'ları vardı ya.
Bu ne?
Gitti abi onlar.
Kalp, kalp krizi geçiriyorum.
Bu ne?
Oo, belalı gelin seti geldi.
Oo.
<chuckles> O belalı gelin seti geldi.
<laughs> Arkadaşlar Allah belanı versin de denilen set gelmiş. Tamam, maskesi geldi.
Uy.
Artık şu şeyi verir misin? Sopayı.
Beyzbol.
Beyzbol sopası.
Beyzbol sopayı verir misin lütfen?
3 onlu sonra o. Daha var.
Beyzbol sopa vermek. Beyzbol sopa lütfen.
Abi ben taktik vermek istiyor.
3 onlu.
Sen taktik vermek istiyor.
Evet ben taktik.
3 onlu sonra gel. 3 on.
Niye taktik veriyor?
Vereyim mi?
3
Ne taktiği vereceğim?
Abi bak ne yapıyorsun biliyor musun?
Ha.
3 onlu.
Şimdi bak 3 tek yapıyormuş gibi yapıyorsun. Sonra bir onluya basıyorsun. Şlap geliyor.
3 onlu sonra gelecek.
Tamam.
Aa.
Hoşlap.
Bak.
Ha geldi.
Ha, geldi üstüne gördün mü? Ya.
Oğlum beyzbol sopasını arıyoruz ya biz.
O adam ki.
Doğru.
Beyzbol sopasını direkt parayla çekeyim mi?
O destansıya tepki vermedi.
Çekelim abi.
Bu adam çok değişti.
150.
Evet bu adam harbi
150.
<laughs>
değişti.
Ben bu beyzbol sopasını çok isterim abi.
O ne abi onun ismi?
Telli kıran. <laughs>
<chuckles> Çok uzun bir ismi vardı.
Arkadaşlar of, beyzbol sopasına baksana, çok iyi değil mi ya?
Of.
Şimdi ben oğlum bunu mu giymeliyim, bunu
Baya güzel.
Abi diğeri.
mu? Belalı gelin mi olayım? Abi bak şunun, bak yakın bakamadık tipine bak şimdi.
Evet abi belalı yine.
Bak şunun güzelliğe bak şimdi. Abi bu ne?
Of harbi çok güzel.
Uy, aşık oldum.
Bu ne kralım? Çok... <laughs>
<laughs> Lan niye aşık oldun dur.
<laughs> Ne diyorsun? Sen niye aşık oluyorsun?
Oğlum oyun karakteri de aşık olmazsın ya Luzi.
Abi çok güzel.
Oğlum harbiden Luzi sanki sizin Erzurum'dan köyden gelin getirmişiz gibi lan sana.
Oo. Tövbe estağfurullah.
İşte niye tövbe estağfurullah dedim pardon ama?
Yoktur ki abi burada.
<unintelligible>
Kötü bir şey demedi ki.
Nasıl oğlum, Erzurum köyleri
Niye yoktur? Sen
Nasıl
yok mu?
Erzurum'a ne diyorsun?
yoktur?
Sen Erzurum'a ne demek istiyorsun lan?
Abi Erzurum köy mü abi?
O Erzurum'a ne diyorsun sen?
Sen Erzurum'un köyleri yok mu Luzi?
Lan Erzurum köy.
Vardır.
E, tamam.
Vardır mı? Erzurum'da yaşıyorsun ve vardır diyorsun.
Oo.
Tabii ki de var oğlum Erzurum'un.
Adam Erzurum'da yaşıyor bir de ben yanlış.
Abi çocuk nasıl Erzurumlu ya?
Bu çocuk nasıl Erzurum'da arkadaşlar harbiden ya.
Yalan bu. Fake Erzurumlu bu.
Abi ben
<chuckles>
Bak Erzurumlu.
bari bayağı böyle oynayacağım galiba ya.
Merzifonlu bu.
Oha.
<laughs>
Çok güzel olmadı mı?
Bayağı güzel oldu.
Abi bu ne?
Abi adeta takım elbisemi ne yapmak istiyorsun oğlum sen?
Takım elbise var mı ya bende bir giyeyim biraz. <laughs>
Nikahımız mı kırılacak? <laughs>
Ha var buldum.
Ben sadece belalı damada giderim.
<chuckles> Selam. <chuckles>
<laughs> Ay salak şey.
Bak sana cilve dans yapacağım bekle.
Senin tipin ne oğlum böyle?
Selam.
Sen Ciguli'ye benziyorsun ama.
<laughs>
<laughs> Yemin ederim Ciguli'ye benziyor ya. Böyle bir şey olamaz arkadaşlar ya.
Abi sana cilveli dans yapıyorum.
Ya abi bu tip ne abi ya?
Dur bu değil pardon yanlış yaptım. Selam. <chuckles>
O zaman ben de sana cevap veriyorum.
O ne abi?
Belalı gelin dansı.
Oh yeah. Luzi niye bozdu?
Oo karşılık veriyorum ama.
Luzi niye bozdu peki?
Niye ben bozdum?
Arkadaşlar belalı gelinin herkese bir mesajı var.
Niye dans etmiyorsun?
Lanetül vahşet. Oğlum sen ne yapıyorsun? Dişisini etkilemeye çalışan Arizona kertenkele misin sen ya?
<laughs> Etkilemeye çalışıyorum. <chuckles> Etkilemedin mi?
Etkilenmiyorum. Bak sana sırtımı döndüm.
Dur ya.
Bak sırtımı döndüm.
Dur ya.
Abi karakterimin güzelliği şaka mı arkadaşlar ya?
<chuckles> Buna dayanamazsın o.
<laughs>
<laughs>
<chuckles>
Ahmet tam o değiştiği sırada yüzünü onu zoom atsana.
Sen beni sevmeyince buna dönüştüm.
<laughs> Her neyse
Abi.
Ay bugün PUBG mi oynuyoruz ya?
arkadaşlar.
<chuckles>
Ekip kafayı yedi yemin ediyorum gece gece.
Abi.
Sopa kelimenin tek anlamıyla mükemmel duruyor arkadaşlar.
Evet aşırı güzel duruyor bu arada.
Sopa var ya, bebek bebek. Nadir sopayı elde ettiğim için çok mutlu. Artık nadir değil gerçi ama şimdi oyuna geçelim. Let's go. Oğlum şu sopanın bak burada duruşuna bakın.
Brozurla. <chuckles>
Burada bile çok iyi duruyor lan.
Bakayım.
Kafasına kafasına vuruyorum bak adamın.
Oha. Setle çok güzel gözüküyor bir de ya.
Niye alttan sallıyor lan? Aa yukarıdan salladı. Bonk. Bonk.
Oha bu adamın kombini ne?
Oğlum adamın kombinine bak. Bir de bana bak, ben gelinim lan.
Selamünaleyküm. Kombinin ne kadar?
Abi şuna bir cilve yap da kombini atsın bana ya.
Oğlum bu ben neyim?
Kombinin ne kadar? Nesin? Belalı gelin.
Gelin.
Nereye gelin?
<chuckles>
Abi.
Öldü bak.
Aa!
<laughs>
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 Var mı dip gelen? Bizde gelen var mı?
Arkamız var da. Döner belki.
Arka var abi.
Belalı gelini tanımamışlar.
<laughs>
<laughs> Lanet saçacağım onlara şimdi.
<laughs>
Ay indiler. Dibime indiler.
Gördüm.
İçeride içeride.
Oha, kilim çalındı.
İki baygın. Yine var galiba.
Var mı abi başka?
Burada pusan var.
Şu tarafta olması lazım.
Oy. Oh! Sağ sağ.
Kit basacağım.
Burada botlar var.
Atladı. Vurdum.
Ha, botları vuruyorum. Vurdum. Buraya atladım. O ne oğlum, adam kilimi çalıyor böyle. Kilimi çaldı anası, arabayla ezdi.
Ya, ben çektim abi seninkinin oradakini.
Yok lan, iki vardı orada. Buradaki smoke ne alakalı lan?
Ne abi?
Karşım iki, birisinin canı bir.
Biri atladı abi.
Bir atladı. Arka tarafımız.
Bakıyorum.
Şu ışıkta adam var.
Burada.
Tamam.
Bot var abi. Şurada hemen.
Nerede lan? Gördüm.
Yanım dolu abi.
Aa abi yatıyor yatıyor. Tipe bak. Aa. Tipe bak.
Ah be.
Ah.
Yine kilim çalındı benim. Niye sıkıyor lan o? Beyler o iç tarafta çok fena pusu var.
Evet abi. Abi biri geliyor. Bomba çekti. Solda da geldi ya.
O baygın.
Suzi burada bomba çekti. Dikkat et.
Ay canım bayağı az.
Vurdun bizi.
Sol da geldi, Allah kahretmesin ya. Bir tane buradan geliyor önüne doğru.
İki uçuyor.
Tamam.
İki ya, iki oradan geliyor. Bir tanesi de
Geldim, atladım. Üstümde. Tam üstümde.
ben biraz uzun.
Buraya geçti. Deli oynuyor.
Bir nak.
Geldim.
Helal helal.
Aa beni vuracak o ya.
Telefonu görmüyorum.
Bir kastım öyle.
Vurdum kaskına. Şimdi bunları çektiğimiz arkadaş da atlayacak kafamıza, bilginiz olsun.
Aa bomba gelmiş buraya, ne alaka?
Oha buldu abi.
Aa dip. Bir dakika.
Bir tane daha geldi şurada içeride. Canım yok, kitim yok.
Sağım var benim. Tren raylarında herif. Baygın. Arkadakileri unutmayın bak. Şu köprünün şurası var beyler. Biraz yedi benden. Oynuyorum üstüne bunun.
Arkandayım ama biraz uzağım.
Onu aldım, arkaya dikkat edin. Nereye gitti bunlar?
Kim çağır?
Kaçtı galiba.
Aa bende o şey var abi. En güçlü var. Geleyim mi?
Oha, saldırı mı var? Bas bas sen bas.
Evet.
Bir tane beni kaldırmaya gidiyor.
Burada araç var ama pusmuş olabilirler mi acaba?
Burada pusu olabilir evet. Daha smoklu bura.
Aa smoke var. Vuralım eve.
Ya şeyde kaldırmada biri. Yiyor.
Tamam. Vur vur vur.
Diğeri de şu evin önünde.
Ace attım.
İşaretleyemiyorum.
Vur vur vur. Ben de S
Bunun
Ace attım.
atıyorum.
canı yok. Ölecek bu.
Evet. Ben de atıyorum.
Öl lan artık.
Hala atıyorum.
Ne oluyor? Full S'yi ölmüyor.
Evde.
Sana mı vuruyor? Bulut, ben sana vuruyorum galiba.
Ama ben burada bir şey vuruyorum. Şaka mı ya?
Bak girmiş olabilir mi abi? Bu evde birisi var.
Marked a location.
Burada bir bug var galiba. Çoktan ölmesi lazım ya.
Ace'e vurdum.
Orada da mı yiyor?
Bir tane daha vurdum. Evet abi. Yine yedi.
Aa kimse yok. Bug'a girmiş harbiden.
Bu bot lan bu.
Bot.
Bot mu?
Kaldırıyorum.
I'm recalling a teammate.
Niye şey diyor birisine vurdun? Sütü kim atmış? Ne ara gitmiş?
Thanks.
Burada çok saçma bug oldu ya. Olaya bak.
Ben de sana vuruyormuşum Bulut.
Aa, bak yine yiyor.
Sen bana vuruyorsun. Abi şurada bot.
Marked a location.
Oha direkt yok.
Oğlum orada o kaldırma şeyi mi yiyor, ben anlamadım ya.
Kaldırmaya vuruyoruz galiba bizi. Aa, adam var burada yanımda.
Nerede?
Yanımda.
Oraya ace attım abi.
Bu da
Marked a location.
O ne?
değişik bir adam. Bot sandım da değilmiş.
Kötü abi arkaya.
Baygın baygın.
Ya.
Buymuşsun o sen.
Ben ne diyorum kim yiyor?
Aa tepe iki araba.
Tepe adam var galiba. Evet.
Aa evet adamlar var.
O 4 sıkalım mı? Sıkmıyorum.
3, 2, 1. Koş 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 koş, gel gel gel.
Sağdan bakacak biri.
Nedir?
Oo ben bayağı yedim.
Direkt bomba. Bomba bomba bomba, çok acil.
Molotof attım.
Birini baydım.
Bekle, bombadayım, bekle.
Canaz. Canaz canaz.
Ay.
Oha.
Bu üstte. Helal.
Çok iyisin. Ben kaldırıyorum kendimi.
Orada.
Dip geldi, dip geldi,
Bir tane daha geliyor.
Aa,
sol dip geldi.
Dip geldi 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 geldi.
arkada vurdu.
Baygın mı?
Helal.
Kitteyim.
Arkada vuruyor, dikkat edin.
Abi çok arkası.
Kit basıyorum.
Bekle abi olacağım.
Önümüz bitti mi?
Yok abi.
Yok var bir tane var.
Bir kişi daha var abi. Arkada araç geliyor abi sizin arkanızdan.
Ben gittim ben gittim.
Onlar öldü.
Bunlar öldü mü önümüz?
Önünüzdekiler öldü.
Tamam.
Arka ama Rozhok Tepe var abi. Rozhok Tepe tarafı.
Ben bir titan oldum.
Ben de olacağım abi.
Bulut abi kaldırmaya gitsene Uzi.
Abi Bulut abi almamız lazım.
Bakıyorum burada biri var mı diye. Tamam ben Bulut'a gideceğim. Gidiyorum ben.
Orası bitti abi yok.
Gidiyorum gidiyorum gidiyorum.
Doldur diye yanına geliyorum abi ben de. Ayak sesimi aldım.
Tamam bunda bir şey yokmuş. Ayak sesi mi aldın?
Ben duymuyorum.
Ha evet evet evet.
Evet ayak sesi var.
Burada abi.
Nerede? Kaldırma mı? Şey mi?
Evet
Bu evde.
Balkon mu? Tamam geldim.
alt yok burada abi alt katta.
Ha altta altta.
Üst kat da var galiba. Bir dakika.
İkiler mi? Anlamadım.
Bekleyin be.
Bekliyorum.
Şuradan galiba aynen.
Marked a location.
Yakın yani. Bomba sandım abi şu anda.
Atladı. Vurdum.
Bravo. Arkada vardı, onu unutmayalım.
Bunda da vurdum.
Ha dip geldi.
Adam geldi.
Abi.
Bu öldü. Bulut omzumuza binsin birinizin. Senin binsin, sen daha uzun duruyorsun. Bence Bulut'u loot'a götürelim bir.
Aynen abi.
Aa, lan bu şeyin üzerinde adam pusuyor.
Sıkıyorlar. Neyin?
Burada burada. Vuracağım.
Aa tipe bak.
Headshot yedi. Yiyor hala. Bravo.
Oha.
Çekin onu.
Atlamıştım, dur bir geri bineyim.
Onu çekebiliyorsan çek Bulut acil.
Çekeyim ben. Ha çek.
Aa bak istenmiş mavi.
Evet görüyorum.
Aa şurada abi.
Sızalım mı şu şeyin çatısına?
Şimdi.
Gelsenize beyler. Bak şu sağdaki çatı var ya, iki katlı.
Evet abi.
Gel abi oraya. Ha görüyorum adamı bu arada.
Aa çıktı.
Görmüyorum kimseyi.
Biri baygın.
Helal abi.
Helal abi. Biz görmüyoruz.
Tamam sıkıntı yok, sıkıntı yok. Buradaki mavi de var. Benim dip. Bravo.
Baygın.
Artı bir daha olabilir.
Geleyim mi abi yanına?
Yo yo. Bunların arkadaşları pusuyor. Siz kendinize dikkat edin. Okey son pusan da kendi başına gelsin ya. Onu mu arayacağız? Burada araba var.
Peki <laughs> AFK olabilir mi abi?
Araba geliyor. Ha. Gidiyor.
A2.
Rahatsızlık veriyoruz.
Face attım. Body attım.
Oha.
Ben de vuruyorum.
Canı yok.
Öldü öldü öldü.
<laughs> Helal abi.
Helal abi.
<laughs> Aa
O abi nasıldı o?
Tepe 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 işaretledim.
tepe tepe gördüm. Gördüm tepeyi. Sürem var aslında, koşabilirim tepeye.
Ben de koşuyorum abi. Gel biraz verelim.
Gel ben de geliyorum. Gelemiyorum.
Oo iki. Aa devam.
Bir tane dönüştü biri. Diğeri çok yedi.
Baygın.
Helal.
Bravo.
Aa yumrukluyorum abi.
Konuş.
Tamam ben de
Çekseniz onu.
Bulut abi.
yumrukluyorum. Ben de yumrukluyorum onu.
Ben görmüyorum şu an, görmüyorum.
Kaçıyor. Benim titanım.
Diğeri kendini kaldıracak.
Abi arkadaki kendini kaldırıyor.
Tamam.
Diğeri kendini kaldırıyor. Pencere geliyor.
Görmüyorum diğerini.
Rüstem nerede, önde mi?
Kaldırmasına izin vermedim.
Oğlum sen hayırdır lan?
Tarıyorum onu.
Aa.
Tam dönüş dönüş.
Tamam. Çevreye dikkat edin.
İyi.
Çok ses verdik. Kıyamet koptu buradan anasını satayım. Titanlar mitanlar. Ha araba beyler.
Araba evet şurada.
Bomba da.
Of.
Oy!
Oha.
Basket.
Ne yapsın abi?
Oturttu.
Vallahi basket attım beyler.
Fena gönderdim.
Kobe Bryant.
Bir şey söyleyebilir miyim? Bu adam bence AFK olabilir mi?
Hı.
Bombadaydı olmadı.
Ne?
Burada yok şey, buradakini diyor o da.
Ha buradakini. Bu şeyde bence, şu üstte bence.
Burada full pusuyor da olabilir abi bu.
Aa bir şey var abi.
Vural abi <laughs> bence şu üstte bu.
Hiç, ne yapacağız fişeğe? Vallahi hiç gitmem. Bak yemin ediyorum gitmem bak.
Bakayım mı?
Geçenki Tokyo olayından sonra hele. Hatırlıyorsunuz Tokyo'yu.
Bakayım abi. Çok merak ettim.
Bence bakma.
Hatırlıyorum. Bak %100 burada eminim.
Bir şey atayım mı?
Bakma ne yapıyorsa yapsın abi. Adam orada rahat rahat demek.
Aa asansör açık burada evet. Yukarıda asansör.
Adam demek ki orada rahat rahat.
Aa burada burada.
Nerede?
Burada abi asansör şey, en üstte galiba.
Hı?
Sesini duydum yanlış duymadıysam.
Yok mu asansör üçümüz gitme?
Asansör de üstte zaten.
Ha asansör de üstte. Yani istesek de çıkamıyoruz ha.
Evet. Yok çıkamıyoruz abi. Üste bırakmış bak.
Abi şey kapak açılıyor abi yukarıdaki. Oraya uçabilirsiniz şeyle.
Bak harbiden ha.
Aa, sıkıyor oradan.
İçeriye. Ama üçünüz bir anda girmeniz lazım. Yoksa tek tek girerseniz vurur.
Üçümüz de vurur. DP'si var.
Yapalım mı?
Yapma yapma yapma, hiç gerek yok.
Yapmayalım. Tamam.
Info alayım mı sadece?
O bize sıkamıyor oradan bu arada.
Nasıl sıkamıyor?
Sıkamıyordu.
Luzi kapağın üstüne düşebilirsin.
Aa, evet orada. <laughs> Manyak herif.
<chuckles> Bomba atmayı denesek mi ya o içeri?
Onun harici bir tane daha var biliyorsunuz değil mi?
Evet abi.
O da orada. <chuckles>
Abi herifin çıktığı yere bak ya.
Aa, iyim koymuş bekliyor.
Bomba atabilir miyim acaba ya oraya?
Gördüm.
Abi denenebilir sanki ya yüksek bir yerden.
Abi yok, gitmez. Çok yüksek orası.
Abi çok fena iyim koymuş. Çok fena.
Üçümüz abi risk alıp üçümüz de aynı anda dalalım mı içeri?
Gördüm adamı.
Emin misin? Ben okeyim.
Abi ama iyim koymuş.
Hepimizi vuramayabilir.
Ben severim böyle şeyleri. Abi vurabilir ya. Silah alamayacağız yanımıza.
Abi DP.
Bir de silah alamayacağız.
Abi ne kadar tarayabilir ki en fazla? İlla mer.
Ama denemeye değer ya.
Deneyelim hadi. Say abi.
Arkadaşlar ölsek bile bu heyecana değmez mi?
Değmez mi? Değer abi.
Say.
Beyler 3, 2, 1.
<chuckles>
Çıkamadım ben. Ha çıktım.
Ben çıktım, beni öldürdü. Blokluyorum. Geldi abi sana.
Hayır ya.
Ah lan. Ah lan.
Ya.
<chuckles> Tipe bak tipe.
Sen malsın ya.
Ya silah alınmıyor ki işte Enes'in.
Victor bir de Victor mü?
Tipe bak.
Neyse adama güzel bir anı bıraktık. <chuckles> Bas bunu. Bak şok oldu.
Donda.
Çok oldu abi.
<laughs>
<laughs>
Emoji mi yapacak?
Dondu ama. Yok dondu hoca şokta.
Aa.
<chuckles> Gerizekalı.
<laughs> Ya sen balsın ya.
<chuckles> Harekete bak.
<laughs> Ya.
Abi.
<chuckles>
Gecenin saat kaçı? Bu adamın şu an o masada oturuşunu çok merak
Arkadaşlar
Nasıl mutlu oldu?
ediyorum yani.
<chuckles>
sade bak yani <laughs> PUBG Mobile şey değil, bu mutluluğa değerdi biliyor musun?
Kapattı. Değerdi abi değer. Bak mutlu oldu adam ne güzel. <chuckles> Loot'lara bakıyor.
İsmi inşallah anadan sonra Arapça kötü bir şey yazmıyordur orada. <laughs> Arkadaşlar valla buna değerdi ya. Denedik. Hiç değilse denedik, öyle söyleyeyim.
Keyifliydi. Bence keyifliydi.
Bu arada Luzi eline silah almasına hemen vuramadı. Luzi'de sıkıntı var bence, onu söyleyeyim.
Gördüm onu.
Abi silah almadım.
Gördüm.
En son seni baydı adam ve senin vurman lazımdı.
Silah almadım.
O yüzden ben Luzi'deki suçu buluyorum.
Sen sıktın hatta ben gördüm onu maalesef.
Abi ama buglandım orada.
Sizleri seviyorum dostlar.
Yok yok.
Umarım keyif almışsınızdır. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.